Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün pazartesi, bugün kargolarım var. Biliyorsunuz hafta içi her gün kargolarım oluyor. Şöyle çiçek dostlarıma gidecek olan çiçekleri öncelikle paylaşmak istiyorum. Şöyle şunlar ayırdıklarım. Yani içeride satışta olan çiçeklerim yok. Buraya hepsini gidecek olan çiçekleri buraya konumlandırdım. Bu şekilde ayarladım. Hepsi gitmeyecek tabii. Gidecek olanları paylaşacağım. Bunlar ayırdıklarım. Şunlar ayırdıklarım. Şurada ayırdıklarım var. Bunlar Kezban ablacığıma şöyle ayırdıklarım. Bunlar gidecek. Ümran Hanım'a gidecek arkadaşlar. Kayseri'ye gidecek inşallah. Şöyle agloneması var. Şöyle sarmaşık begonyası var. Pers kalkanı. Şöyle bir sarmaşık türü. Şöyle fil kulağı fırfırlı. Çok güzel bir tür bu da. Yeni bir yaprağı geliyor. Şöyle bakın çok güzel. Şöyle bir agloneması var. Şöyle minyatür millisi var büyük boyda. Böyle bunları inşallah göndereceğim. Dün akşam da bir tane maranta istedi. Onu ekleyeceğim inşallah. Şimdi aklıma <laughs> geldi. Onu da ekleyeceğim. Bunları göndereceğim. Ümran Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Hanife ablacığımın şöyle bir maculatası var. Şöyle bir tür var. Verigata yapraklı salon çiçeği. Şöyle bir şunun yavrusu. Şöyle küçük boyutta. Bir de ilaç istedi. Unlu bit için şöyle ayırdım. 1 litreye 2 çay kaşığı üzerine de yazdım kendisine. Şöyle bir kaktüsü var. Bunları inşallah göndereceğim. Hanife ablacığım sen de sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Ayten Hanım'ın Osmaniye'ye gidecek inşallah. Osmaniye. Şöyle bir menekşesi var. Şöyle piskiyası var. Şöyle agloneması var yaprak olarak. Şöyle bir agloneması var. Bir de kil bilyesi istemişti. Şöyle iri boydan. Şöyle isteyenleri alıyorum. Şurada yakınımda çiçekçi var. Hani hem toprak da oradan alıyorum ben. Şöyle isteyenlere de kil bilyesi alıyorum. Normalde hani satışım yok. Hani isteyenlere alıyorum arkadaşlar. Yardımcı oluyorum. Böyle bunlar inşallah gidecek. Ayten Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Anna Hanım'ın şöyle begonyaları var. Kendisi de begonyaları çok seviyor. Şöyle özel türlerden. Bakar mısınız renginin güzelliğine, harika bir tür. Şöyle bir de bu türden.
Bu da çok güzel. Şöyle bunları göndereceğim. <clears throat> Anne Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurada da kızlar buraya çekmiş. <laughs> Şekilde. Bunlar da Selamiye Hanım'a gidecek inşallah. Şöyle küba kekiği var. Şöyle hostes çiçeği var. Şöyle bir neydi? Monsterası var. Böyle bir de toprağı var. 10 litre. Bu şekilde bunları inşallah göndereceğim. Bunlar da arkadaşlar İzmir'e gidecek. Selamiye Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bugün bunlar gidecek. Burada ayırdıklarım var. Şöyle isimlerini de yazdım. Serpil ablacığımın şöyle aglonemaları var. Ayırdım. Yine ekleme yapacak. Dediğim gibi episkiya, kohlera, Picasso yapraklı menekşe gelecek inşallah yarın. Bugün kargoya verecekler. Burada Fatma Hanım'ın şöyle pataya agloneması, şöyle gelin teli, iki tane de kaktüs istedi. Şöyle ekledim. Bunları ayırdım kendisine. Ekleme yapacak kendisi. Şurada da Remziye Hanım'ın arkadaşlar. Bu sabah kendisine paylaştım. Şöyle bunları ayırdım kendisine. Şu şekilde. Böyle bunlar. Burada da yine Fatma ablacığımın şöyle begonyası var. Turuncu atlası var. Kaktüsü var. Peçeteye sarıyorum. O kadar zor ki bunu ayırmak. Çok böyle hani dikenleri batıyor. Şöyle yine monsterası var. Bunları da ayırdım. Bu hafta içi inşallah bunlar gidecek arkadaşlar. Bana dönüş <laughs> yaparsanız iyi olur. Çünkü haftaya yokum. Eşim izne çıkıyor. O yüzden bu hafta inşallah kargolarınızı göndermek istiyorum. Ödemeleri yapıp siparişleri oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Şurada bu da kimindi? İsim de yazmamışım. Ve ismi de aklıma gelmiyor şimdi. Neyse şöyle çiçek dostumun <laughs> şekilde yazmış mıyım? Bakayım, yok, burada yok isimde. Şu anda aklıma da gelmedi ismi. Şöyle ayırdım kendisine. Şöyle. Trabzonlu kendisi de, ismini unuttum. Aklıma gelmedi, neyse. Şöyle burada arkadaşlar bakar mısınız? Bol bebekli harika bir tür. Şöyle. Yani kaçırmayın. Bu fiyata da çok iyi. Aslında fiyatları hani uygun tutuyorum bunların. 130 TL'den şöyle bakar mısınız? Çok güzel.
Şu mor açan tür. Şöyle 2 adet var elimde. Bunun da 2 tane bebeği var. Çok tatlı. Bu şekilde. Bunlar da kırmızı açıyor. Şöyle bakın. Çok güzeller. 130. Şunları kendim fideledim arkadaşlar. Çeliklerden. Şöyle bunlar da 80 TL fiyatı. Bakın bunların da minik bebekleri var. Hani böyle kendim hani üretim yaptığım için şöyle çeliklerden ayırdım. Bunlar da 80 TL. Şöyle. Böyle arkadaşlar, şimdi balkondan bir paylaşım yapacağım. Tamam anneciğim. Şimdi balkondayım arkadaşlar. <laughs> Şöyle az önce çiçeklerini paylaştığım arkadaş Meryem Hanım'dı. Şimdi aklıma geldi de. Şöyle şu satıldı arkadaşlar. Bir arkadaş istedi. Şunlar var elimde. Aglonema bol köklü bu. 150 TL. Şu da köklü. Yeni yeni kökler gelmeye başladı. Bu 100 TL arkadaşlar. Bu da çok güzel bir tür. Bu şekilde. Ay balkon o kadar çok sıcak ki şunun bir tanesi Ümran Hanım'ın 150'lik olanı istedi. 100 TL'lik olan satışta. Şöyle verigata yapraklı maranta. Bunlar var. Büyük boyutlar. Dün de paylaşmıştım. Bu şekilde 250. Güzel, bayağı bir büyük boyutta arkadaşlar. Şöyle bakın, karışımla göstereyim az çok. Şuradan koyduğum zaman şuradan bakın bayağı bir, yani 2 karıştan fazla, 3 karış kadar var. Şunlar var 150. Bunlar da aynı türlerden 100 TL fiyatı. Şöyle hani dediğim gibi en güzellerinden seçerek arkadaşlar gönderim yapıyorum. İstiyorsanız hani zaten resim paylaşımda yapıyorum, görüyorsunuz aldığınız çiçekleri. Şöyle menekşe yapraklarım var. Köklü 50 TL arkadaşlar. Şöyle dua çiçeklerim var. Bunlar 250. Şöyle 200'lük olanı da var. Kaçırmayın, çok güzel bir tür. Şu şekilde şu 100 TL. Son 2 adet kaldı. Şöyle kivi. Bunlar 150 arkadaşlar. Şu 100 TL, bir tane yaprağı geliyor. Bu şekilde. Burada şöyle atlaslarım var. Şöyle bakar mısınız? Bol köklü 1, 2, sanırım 4 kök var bunun içinde. 100 TL arkadaşlar. Şöyle bana geldiği gibi bu şekilde geldi bana da. Bazıları tekli, bazıları ikili, bazıları üçlü, o şekilde değişiyor yani. Şöyle bu da tekli mesela. Şöyle bakar mısınız şu güzelliğe?
Bu şekilde. Bunlar 100 TL. Şunlar 50 TL arkadaşlar. Şöyle bu da susamış bakın. Şöyle boynunu bükmüş. Susamış. Su vereceğim inşallah. Şöyle bu var 170 aglonema. Bu 100 TL arkadaşlar. Şunlar 150'lik. Bunlardan da çok az kaldı. Bakın kaçırmayın. Bunlar gerçekten fiyat olarak da çok iyi. Şunlar 250. Şöyle elimi alıp da göstereyim arkadaşlar. Balkonda çok fazla duramayacağım. Çok aşırı sıcak ve şu anda balkona güneş vuruyor benim. Burası güney cephesi. Balkonda kapalı olunca nefes almak bile çok zor. Şöyle bir tane pers kalkanı var 100 TL. Şöyle marantalarım var. Bunlar 120 TL arkadaşlar. Şunlar var 130'luk. Kaçırmayın. Bunlar da çok güzel bakın. Bunlarla şunlar aynı tür. Hani şimdi yeni çiçek bakmaya başlayan arkadaşlar var. Hani farklı gibi gelmesin. Bununla ikisi aynı tür arkadaşlar. Şu gördükleriniz şu, şu. Bir de şu, şu arkadaşlar. 170, 250, 130 TL fiyatları. Şu farklı. Bakın zaten belli oluyor. Yani şöyle yaprağının deseninden de farklı oluyor arkadaşlar. Bu pembe çilli. Buna pembe çilli diyorum. Şöyle pembe pembe şöyle üzerinde çilleri var. Bu kırmızı. Bu pembe şu. Şöyle devam edeyim. Son bir tane şöyle Tayland millisi iri çiçek açan Ebru alacalı deniliyor. Alacalı çiçek açıyor 150. Şu minyatür milli Ebru açıyor 70. Şöyle bu da Ebru açıyor. Ay boğazım gıcık tuttu. <laughs> Çok konuştum. Şöyle bu da 100 TL. Melek kanadı 100 arkadaşlar. Bunu saksıya geçireceğim. <coughs> Burada sarmaşık begonyalarım var. Bunlar da 100 TL. Şu da 100. Bu da özel türlerden. Şunlar 50. Şu, sukulentlerim. Böyle arkadaşlar. Şurada bunlar 100 TL fiyatı. Şöyle bakar mısınız? Çok güzeller. Şunlar bu 300, bu 350 arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle. Burada kalp kalbe var. Şöyle düşünürseniz şu dalını. Şöyle hani dal satışım var. 25 TL'den.
Böyle şurada bakın kızlarım var. Aslında burası çok sıcak arkadaşlar. Şöyle çelikten ektim. Şöyle episkiyalarım var. Şurada beyaz paskalyalarım var. Şunlar 50. Şöyle bunlar daha küçükler. Dediğim gibi gelecek. Yarın gelecek inşallah. Kohlera, episkiya, Picasso yapraklı menekşe gelecek arkadaşlar. Onları da yarın geldikten sonra inşallah bir paylaşım yaparım. Şu kızıma bakın. Yeni tomurcuklar vermeye başladı. Artık bu çiçeği geçti. Şöyle kırmızı isteyenler varsa şöyle 100 TL arkadaşlar fiyatı. Şu şekilde. Böyle başka şey var mıydı paylaşmadığım? Şöyle bakıyorum da <laughs> menekşeleri paylaştım mı? Şurada menekşelerim var. Şurada bakın. Kuşlar, bakar mısınız arkadaşlar? İçeri giremiyor ama şu köşeye bakar mısınız? Ben temizliyorum, onlar pisletiyor. Bu şekilde yani berbat camın durumu. Oradaki mermer de aynı şekilde. Böyle bugünlük videom. Şu kızıma bakayım. Şunu Aliye Hanım istedi, şu yaprağı. Onu ayırdım. Ayıracağım. İnşallah şöyle yeni yeni yapraklar da vermeye başlıyor. Şunlar küçükler. Şöyle daha hani üretimlik bir yaprak yok şimdilik. Böyle arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Varsa istediğiniz türlerden inşallah WhatsApp'tan yardımcı oluyorum. Telefon numaramı veriyorum. Bazen unutabiliyorum yazmayı arkadaşlar. Yorumlardan <laughs> sonra yani o kadar çok yoğunum ki, ama bazı videolara vakit buldukça oradan yazıyorum hani yorumların başında telefon numaramı, veya siz dönüş yapın, ben yazarım. WhatsApp'tan yardımcı olurum. Böyle bugünlük videom. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi <laughs> bekliyorum arkadaşlar. Olumlu veya olumsuz her şeye açığım. Hiç sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.